Murat Soner. beş yılı aşkın süredir YouTube'da dizi ve filmlerle alakalı içerik üreten Murat Soner, şu sıralarda da genellikle Türk televizyon dizileri hakkında eleştiri yapmakta kanalında. Açıkçası ben kendisini eskiden çok sık izlerdim ama son zamanlarda o kadar da izleyemiyorum çünkü çok sıktı artık. Aslında bunun temel sebebi Murat Soner'in anlatış tarzından falan sıkılmam değil. Ben Türk dizilerinden bıktım. Her dizi birbirinin aynısı. Evet, diziler aynı olunca da tahmin edebileceğiniz gibi Murat Soner'in söyledikleri de aynı oluyor. O yüzden videoları kendini çok fazla tekrar ediyor. Murat Soner'i bir yıldan fazla süredir takip eden insanlar beni daha iyi anlayacaktır. Söylediklerinin aynı olması meselesinden devam edelim. Evet, gerçekten söyledikleri her videoda aynı. Murat Soner'i hala izliyorsanız size bir şey söylemek istiyorum. Murat Soner'in size öğrettiği iki tane şey var. Bir, adam öldürmek kötüdür. İki, kadın dövmek kötüdür. Ha bir de şey var. Bir dizide iki insanın çarpışarak tanışması çok saçmadır. Bu asla gerçekçi değildir. Hani bu ilk söylediğim iki şeyi, adam öldürmek kötüdür ve kadın dövmek kötüdürü beş yaşındaki bir çocuk bile biliyordur eğer çok psikopat bir ailesi yoksa. Üçüncü söylediğimi de zaten ayakkabı numarasından yüksek bir I Q'ya sahip bir insansanız kendiniz aklediyor olmanız gerekiyor. Murat Soner'in on beş dakikadan fazla süresi olan videolarını üç cümleyle özetlemek gayet de mümkün. Mesela örneğin bir videosunun özetini yapayım size. X dizisinde Y adlı kadın karakter dayak yemiş. Kadınları dövmek çok kötüdür. Kadınları dövmeyin. Kısacası sadece Enes sendromuna yakalanmış olan başka bir insan olan Murat Soner'den bahsettim. Benim söyleyeceklerim bu kadardı kendisiyle alakalı. Siz de Murat Soner hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.